Arkadaşlar merhaba. Görevlerle JavaScript adını verdiğim bu seride çok temel ve eğlenceli görevlerle JavaScript bilginizi, becerilerinizi arttırmaya, pekiştirmeye ve geliştirmeye yarayacak belli uygulamalar yapacağım. Bunların ilki sayaç uygulaması. Bir buton düşünün ve içinde 0 yazıyor. Buna tıkladıkça değeri 1, 2, 3, 4 diye artan bir görev. Ben bu görevleri böyle her videonun başında metin olarak koyacağım. Size tavsiyem önce soruyu anlayıp kendi başınıza yapmaya çalışmanız. Daha sonrasında da buradan benim farklı yöntemlerle yapışımı izleyerek pekiştirmeniz ve kendi çözümünüzle karşılaştırmanız. Gelin ilk görev için dosyamızı açalım. Şimdi dosya isimlendirmesinde belli bir alfabetik sıra oluşması için 001 şeklinde başlayacağım. Olur da hani 3 haneli rakamlara ulaşırsak günün birinde belli bir düzende sıralansın diye. Şimdi VS Code uygulamasında ben bir readme dosyası oluşturdum. Bu arada tüm yaptıklarıma sabit bir adresten ulaşabilirsiniz. Adresi de şöyle gösterelim. github.com/kodfun/jspratik. Şöyle isterseniz ekranda bir de yeşille yazalım. github.com/kodfun jspratik. Burada dosya dosya hepsi bir HTML dosyası olacak şekilde görevleri paylaşmayı düşünüyorum. Olur da böyle resim falan gereken görevler olursa tabii ki ekstra klasörler açmamız gerekebilir. Ama ana adresimiz bu. Bugün dahil olmak üzere yaptıkça buraya yükleyeceğiz. Hadi gelin direkt uygulamaya geçelim. Yeni bir dosya oluşturuyorum buradan new file diyerek 001 tire js sayaç HTML dosyamızı oluşturduk. Şimdi HTML dosyalarında ünlem diye bir kısa yol var VS Code'da. Ünlem tab yaptığımız zaman, yani tab tuşuna bastığımızda bütün HTML dosyası hazır olarak geliyor. Ünlem tab. Bir daha yaparım. Ünlem tab. Burada dosyamızın, dokümanımızın ismini verelim. 001 tire JS sayaç uygulaması. Sayaç uygulaması diyelim direkt. Şuraya da bir H1 başlığı sayaç diyelim. Butonumuzu kuralım. 0. Şimdi burada kullanacağımız bir eklenti var. Onu da hızlıca söyleyeyim. Burada Live Preview eklentisini Microsoft'un kurarsanız şu işe yarıyor. Kurduktan sonra işte install diyorsunuz aratıp. Sağ tuşa tıklayıp HTML dokümanında sağ tuş Show Preview. Show Preview. Sağ tarafta ön izlemesi açılacak. Şöyle biraz şey yapalım. Buradan doğrudan tarayıcıda açmadan da görebilirsiniz ön izlemesini yaptıkça. Hatta bakın bir şeyler yazayım. Bir şeyler. Anında sağ tarafta çıktısını görmektesiniz. İlla ben tarayıcıda görmek istiyorum derseniz onun da yöntemi var. Bu sağdaki Live Preview görünümünün sağ üstünde bir bakın 4 çizgi var. Tıklıyoruz ona. Open in Browser diyor.
Bu şekilde de tarayıcıda da açabiliriz aynısını. Hatta şöyle zoom yapayım, görün. Bunu ekrana da sabitleyebilirim. Onda PowerToys eklentisi var Microsoft'un. Bakın, ekrana sabitlersem Win Ctrl T PowerToys, onu da kurabilirsiniz. Bunu kapatsam dahi yine görebileceğiz. İsterseniz böyle çalışalım bir süre. Bakın, o da aynı şekilde yazdıkça gidiyor. Şimdi bu buton atıl bir buton değil mi? Yani işe yaramayan bir buton. Buna JavaScript ile fonksiyonellik verebiliriz. Zaten görev de bizden onu istiyor. Yani tıkladıkça değeri artacak. Şu an hiçbir şey olmuyor. Bunu burada JavaScript'in programlama gücünü kullanacağız. JavaScript'te biliyorsunuz eventler var. Tıklayınca bir şey yap diyebiliyoruz. Komut verebiliyoruz. Peki nasıl yapacağız? Burada onClick eventini kullanacağız. Yöntem 1. Butonun üzerine onClick attribute'u ile JavaScript yazmak. Şimdi burada öncelikle bunun çalıştığını ben size bir ispatlamak istiyorum. Yani tıklandığında gerçekten bu çift tırnak arasına yazdığım JavaScript komutu çalışacak mı? İnanmayanlar olabilir. Alert inan diyorum. Şimdi bastığımda alert inan, yani inan mesajını ekrana ver diyor. Bakalım olacak mı? İnandınız mı arkadaşlar? İnan yazıyor. Yani oluyormuş. Burada tek tırnak arasında string kullandım. Peki 2 kere 2 desem sonucu 4 olarak çıkar mı? Alert 2 kere 2. Bakalım. Evet, 4 olarak çıkıyor. Buradan anlıyoruz ki onClick attribute'unun çift tırnakları arasında JavaScript yazıyoruz. Çok güzel. Bu bir yöntem. Peki buraya ben ne yazmalıyım ki bunun değeri 1 artsın? İstesem tek satırda burada bütün problemi çözebilirim ama bu iyi bir yöntem değil. Çünkü HTML'in içine bu kadar JavaScript karmaşası kodun okunaklığını bozuyor. Ama yöntem 1 olarak gelin yapalım. Bakın şimdi. Öncelikle butonuma ulaşabilmek için bir ID veriyorum. Yani bir insana isim verirler ya, seslenince o gelsin diye. Yoksa 40 kişilik sınıfta ismini bilmesen, mesela Ali bana bak desen diyemesen kim Ali'ye nasıl sesleneceksin? Yani isimler bu işe yarıyor. Butonların ID'si temelinde bu işe yarıyor. Buraya bir isim vereceğiz işte. Bu buton ismi ne olsun mesela? Diyelim ki btn ismini verdim kısaca. Burada şöyle yapabiliyoruz. Btn adlı nesneyi getir diyebiliyoruz. Biliyorsunuz JavaScript'te HTML'deki bu başlık olsun, buton olsun bütün elementlere nesne gibi erişebiliyoruz ama bir metot yardımıyla. Document nokta dokümanın üzerindeki yani ID'si btn olan elementi getir diyeceğim. Şunu biraz şöyle çekeyim aşağı. Document element get by id. Tek tırnak kullanıyorum çünkü çevresindeki çift tırnakla karışmasın diye. ID'si btn olan elementi getir ve sonra üzerindeki metne şaka koy.
Şaka. Şimdi bakın. Burada gitgide karışıyor, gördünüz mü kod uzadıkça? Yani şunu diyor. ID'si btn olan elementi al ve içindeki metni şaka olarak değiştir. Şimdi bunu bakalım tıklayınca ne olacak? Evet, şaka oldu ama hani şimdi içindeki değeri al, onu da bir arttır dersem burası iyice uzun upuzayacak ve okunması çok güçlenecek. Peki nereye yazmalıyız JavaScript'te? Şimdi gelin artık biraz daha düzenli bir kod yazalım. Yani burada kod yazabildiğimizi yeterince gösterdiğimizi düşünüyorum. Bakın dedim ki ID'si btn olan elementi al, içindeki metni şaka olarak değiştir. Bu yöntemden vazgeçiyorum ve şimdilik onClick'i siliyorum. Peki nasıl yapmalıyım? JavaScript'te body'nin sonuna script taglar arasında biz JavaScript kodumuzu oluşturabiliriz. Burada ne yapacaksak yapacağız. Adım adım çalışacağız. Öncelikle buton nesnesi üzerinde belli işlemler yapacağımız için onu bir değişkene aktarmamız lazım. Const diyerek değişken oluşturabiliriz. Ve bu oluşturduğumuz değişkenin içine bir biz buton nesnesi koyacağız. Const'un let'ten farkı ise koyduğumuz değişkenin içine koyduğumuz değer bir daha değişmiyor. Yani gidip de içine atıyorum 5, 10 yazamayız ya da farklı bir liste koyamayız. Yoksa let'te kullanabilirsiniz. Const ona da btn sayaç diyelim. Yani sayaç butonu anlamında eşittir. Aynı yöntemle alıyorum. Document nokta get element by id btn. ID'si btn olan buton elementini al ve bu değişkene koy. Const ile değişken oluşturmanın şöyle bir yönü var. Btn sayaç unutup da kodun ileri kısımlarında buraya abidik gibi şeyler koyamazsınız. Yani buna hata verir. Hata verdiğinde gösterelim size. Şimdi açıklayarak gidiyorum ki çünkü sorulan bazı temel sorular oluyor. Bu da onlardan biri. Niye let yapmadık, const yaptık? Değişmesine ihtiyaç duymadığınız her şeyi const yapabilirsiniz. Bakın diyor ki assignment to constant variable, yani sabit bir değişkene atama yapılmak istendi. Buna izin veremem diyor. Burada niyetim bu butonun içine koyduğum nesnenin bir daha asla değişmemesi olduğu için const'la tanımladım. Let deseydim hata olmayacaktı. Bakın let dedim ve hata kalktı. Tamam, bunu anladık herhalde. Const olarak tanımladım. Çok da önemli bir fark yok yani şu an bizim yapmak istediğimiz işle alakalı bir şey değil bu. Prensip gibi düşünün. Yani değişmesini beklemediğiniz her şeyi const olarak tanımlayabilirsiniz. Bu değişkeni ben bu butona atıyorum demek. Adıyorum demek yani ona özgü kılıyorum. Evet. Burada btn sayaç. Şimdi bunun üzerine bazı işlemler yapacağız. Önce adım adım gidelim. İçine şaka yapalım öncelikle. Diyorum ki btn sayaç nokta içindeki metni Şaka yaptım yapalım. Gördüğünüz üzere içindeki metni text content özelliğini kullanarak değiştirebiliyoruz. Bizim amacımız şu. Her tıkladığım değerini arttırmak. Bakın şu an 2 dedim. 23 dedim. Artıyor ama içindeki değeri bir arttırmak istiyoruz. Bunun iki yöntemi var. Birincisi içindeki sıfır değerini okumak ve onun bir fazlasına eşitlemek. İkincisi bir değişkende başta sıfır tutup onu arttırmak. Gelin içindeki değeri okuyalım. Let içindeki değer. Nasıl alacağız? Burada btn sayaç nokta içindeki mevcut değeri text content'ten alabiliriz. Ama unutmayın, veri türleri konusunu işlediyseniz text content bir string'tir. Biz toplama işlemini sayıyla yapacağımız için buradaki en doğru yöntem içinde okuduğumuz metni sayıya çevirmek olacaktır. Number fonksiyonuyla içindeki değeri önce string olarak okudum. Ne demek string olarak okudum? Şu şekilde okuyor arkadaşlar. Çift tırnak içinde sıfır varmışçasına okuyor. Number'la onu biz sıfıra dönüştürüyoruz. Arada fark var ikisi. Biri string, yani içinde sıfır karakter olan bir string. Diğeri sayısal işlemler yapabileceğimiz bir number türünde bir veri türü değişken. Tamam, içindeki değeri aldık. Şimdi adım adım gidiyoruz. Btn sayacın içindeki yeni değer ne olsun efendim? İçindeki değerin bir fazlası. Peki bunu yaptık ama biz bunu peşinen yaptık. Aslında her tıkladığında yap dememiz gerekiyordu. O zaman burada şunu yapabiliriz. Bunu bir fonksiyon içine alarak o fonksiyonda click eventini atayabiliriz. Hadi bakalım, şimdi fonksiyonlara geçiyoruz. Fonksiyon nedir? Belli kod parçacığını belli bir isimle paketlemek oluyor aslında. Sarmalamak. Function arttır diyorum. Evet, şurada fonksiyonumu oluşturdum. Parantezimi açtım. Süslü parantez arasındaki kod parçacığı her arttır dediğimde çalışacak. Buna da fonksiyonu çağırmak diyoruz. İçine aldım. Evet. Şimdi yine çalışmadığını görüyoruz. Tıklıyorum bakın ve herhangi bir değişim yok. Peki nasıl yapacağız? Bu arttır fonksiyonunu bu butonun click eventine bağlamam gerekiyor. Birkaç yöntem var. Gelin farklı yöntemleri yapalım. Dediğim gibi butonun on click attribute üzerinde arttır parantez aç kapa yapabilirim. Bu şu demek. Her ne zaman ki sana tıklanırsa o zaman onu arttır. Yani arttır fonksiyonu çalış. Arttır fonksiyonu çalıştır deyince 1, 2 adet cümle çalışacak. Bakalım olacak mı? Evet, oluyor arkadaşlar. Yöntemlerden biri bu. Diğeri ise hiç buradaki attribute'u kullanmamak.
Nasıl yapacağız? Aynen şöyle. Btn sayaca her ne zaman tıklanırsa arttır adını verdiğim fonksiyonu bir zahmet çağır. Burada dikkat etmeniz gereken, burada parantez aç kapa diyemezsiniz. Çünkü burada eşittirle ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Fonksiyon ataması yapıyorsunuz. Yani event'e fonksiyon atıyorsunuz. Şu demek, ne zaman ki sana tıklanırsa bu fonksiyonu çağıracaksın. Bak şimdi değil. Tıklandığında demek bu. Tamamdır. Hadi bakalım, yine oluyor. Bir alternatif yöntem daha gösterelim. Bu fonksiyonu nasıl aktarabiliriz? O da şu. Btn sayaca bir event dinleyici ekle. Click eventini dinlesin. Burada dikkat edin, on yazmadım bakın, sadece click eventini dinlesin. Her ne zaman ki click eventi tetiklenirse arttır fonksiyonunu çağır. Bu da bir başka yöntem. Yani üsttekiyle hemen hemen eşdeğer ama alttaki yöntemle birden çok metot aktarabiliriz. Yani tıklandığında hem arttırı çağır hem de başka bir şey daha çağır diyebiliriz aslında bunun sayısını arttırarak. Yukarıda ise bir tane fonksiyon atama şansımız var. Buna tamamına yöntem 1 diyelim isterseniz. Peki diğer yöntem ne olabilir? Şimdi bunun tamamına yöntem 1 diyelim. Yöntem 1. Ve bunların tamamını yoruma almak istiyorum. Şu ortak olsun tüm yöntemlerde. CTRL seçip CTRL KC, KC yani C'de comment'in C'si kısa yoluyla Ctrl KC ile buradaki seçtiğim bloğu yoruma aldım. Şimdi çalışmıyor zaten. Diğer yöntem de burada anonim fonksiyonla yap. Yani şöyle daha bir kısa bir yöntem deneyeceğim. Let, hadi bu sefer de bir değişken yapalım. X eşittir 0. Yani butonun içindeki sıfırı bir de ekstra burada tanımladım. Aslında alttaki de güzel bir çözüm. Ama hani değişkenle de eğer x'in aynı değeri verirseniz, hani burada unutup da bunu 5 yapmayın ama hani ikisini aynı olarak atamanız lazım. Bu değişken üzerinden çalışacağım. Hiç number fonksiyonu kullanmayacağım. Ve anonim fonksiyon dediğim bir fonksiyonu göstereyim. Doğrudan isim vermeden bir fonksiyonu tanımladığımız gibi atama yapabiliyoruz. Bakın şimdi btn sayaca her ne zaman ki tıklanırsa şu fonksiyonu çağır. Bu giren kısmı oluyor arkadaşlar fonksiyonun. Sağ tarafı da gövdesi oluyor. Tek satırdan olduğu için böyle pratik yazabilirim. Süslü parantez açmadan. Ne yapacağız? Btn sayacın içindeki metni x'in bir fazlası olarak, pardon, x'in bir fazlası olarak güncelle. Bu güzel bir operatör. Bir değişkenin soluna geldiği zaman önce onu arttırıyor. Bakın daha hemen arttırıyor, yani gördüğü yerde 0 ise 1, 1 ise 2 yapıyor. Arttırdıktan sonra eşittir ataması çalışıyor.
Burada çalışma sırası önemli bir operatörde. Önce bu increment operatörü çalışır. Önce değeri artar, sonra atanır. Yani ne demek bu? Tıklandığında eşittirin sağındaki önce artı artı x operatörü çalışacak. Artı artı operatörü. X'in de içinde tutulan değer 1 artacak kalıcı olarak. 1 oldu. 1 olduktan sonra içindeki metne aktarılacak. Bu da yöntem 2 olarak geçsin. Çalıştığını görelim. Evet, yöntem 2'miz de çalışıyor. Şimdi size fonksiyon bir görev üzerinden aslında fonksiyon tanımlamanın çeşitli yöntemlerini de gösteriyorum. Buna arrow function deniyor. Anonim bir fonksiyon. Ne demek anonim? İsmi belli olmayan. Bakın alttakinin ismi vardı. Şimdi yöntem 3'e geçeceğim izninizle. Bu da tamamsa. Bu arada videoda es geçtiğim bir şey olur, açıklamadım. Onu yorumlarda sorabilirsiniz. Özenle cevaplayacağım. Şimdi bunda yorum aldığıma göre artık bu da çalışmıyor. Yöntem 3'e geçiyorum. Sanırım bu video için 3 yöntem yeterli olur. Yöntem 3. Burada da aslında aynı yöntemi yapacağım. Değişken tanımlamayacağım ama yine anonim fonksiyon tanımlayacağım ama farklı bir sintaksla tanımlayacağım. Normal function kelimesiyle. Evet, gelin yapalım. Btn sayaca her tıklandığında, bakın buraya ne demiştim? Virgülden sonra tıklandığında çalışacak fonksiyonu girin dedim. İsmi varsa ismini girersin. Aşağıdaki yöntem 1'de olduğu gibi. Peki ismi yoksa fonksiyonu anonim olarak yaz. Burada tanımlayabilirsin. Function, şu fonksiyonu çalıştır. İşte şu süslü parantezler arasına çalışmasını istediğim kodu yazacağım. Şuradaki süslü parantezler arasına. Hocam burası çok dar. O zaman açacaksın Enter'la. Açtık. Şimdi orada büyük resmi görün diye enter'lamamıştım. Şimdi ne istiyorsan içini dök. Yani tıklanınca ne olmasını istiyorsun? Çok kolay. BTN sayacın içindeki metni sayıya çevir ve bir fazlasını BTN sayaca aktar. BTN sayacın içindeki metni yine ne yapacağız? BTN sayacın içindeki metnin bir fazlasıyla değiştiriliyoruz. Tabii önce onu sayıya çevirip. Bakalım olacak mı? Evet, çok güzel oldu. Evet, bu kısa uygulamada aslında sizlerle birçok bilgimizin üzerinden geçtik. Farkındaysanız farklı farklı şekillerde fonksiyon oluşturduk ve bunu click event'ine aktardık. Değişken üzerinden çalıştık. Direkt doğrudan DOM elementi olan butonun üzerindeki text content özelliğinden de çalıştık. Farklı yöntemleri gösterdik. Lütfen benimle buradan öğrendiklerinizi yorumlarda paylaşın. Bana onları yansıtın ki ben de aynı şekilde içeriklerimi iyileştirmeye çalışayım sonraki içerikleri. Ve böyle beraber görev görev ilerleyerek ben sizi JavaScript'te öğrendiklerinizi daha üst seviye taşımanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Ama siz de size yardımcı olmama yardımcı olun lütfen. Evet, teşekkürler.